İslam'da evlatlık denen bir müessese vardır. Fakat evlatlıktan kaynaklanan bir akrabalık, bir ünsiyet yoktur kardeşlerim. İslam'da bir kimse bir kimsenin ancak şu üç şekliyle kardeşi ve akrabası sayılabilir. Bir, özür dilerim, döl birliği. Aynı adamın dölünden olan kimseler birbirlerinin kardeşleri ve akrabalarıdırlar. İki, karın, batın birliği. Aynı karından doğan çocuklar birbirlerinin kardeşleri ve akrabalarıdırlar. Üç, süt birliği. Aynı kadının sütünü içen çocuklar birbirlerinin kardeşleri ve akrabalarıdırlar. Bunun dışında evlatlık ya da kan kardeşliği ve benzeri hiçbir şey İslam'da insanı insana kardeş, evlat ve akraba kılmaz kardeşlerim. Hüküm Allah'ındır, nizam O'nundur. O ne emrederse biz itaat ederiz. Kendi mantığımız yahut amalarımızla olaya yaklaşmamız bizi küfre sevk edecektir. Aman ha bu konuda cüretkar olmamaya gayret edelim.